Evet, şu anda meşhur Gisto köyünde Hacı Baba'nın çiftliğindeyiz. Şu anda Hacı Babamızın bostanını görüyoruz. Bir kısmını birlikte diktik. Bizim de sonuçta emeğimiz var. Her gelişimizde sulamaya çalışıyoruz. Diğer bakım işlerini yapmaya çalışıyoruz. Çapalamaya çalışıyoruz. Durumlarını gözlüyoruz. Ona göre e, kendilerine yapması gerekenleri söylüyoruz. Bildiğiniz üzere bu bahçede seksen altı tane ceviz fidanı vardı. Bu ceviz fidanlarını ve yanındaki diğer meyve fidanlarını gövdelerine kaolin sürdük. Güneşten yanmasın. Güneş yanıklığına karşı koruyucu olsun diye. Şu anda gördüğümüz kadarıyla herhangi bir güneş yakması problemi yok. Gayet sağlıklı, gayet canlı. Güneş yakmasına dair şu anda herhangi bir esame yok. Size şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Hem etrafı göstereyim hem de anlatayım. Bazen en yakınlarınıza meseleyi anlatamazsınız. Anlamak istemezler, anlamazlar ya da işlerine geldikleri gibi anlarlar. Şimdi benim kendi köylülerime ben bu kaolin kilini birkaç yıl önce anlattım, tanıttım. Uygulamalarını, kullanmalarını istedim. Kullandılar ki memnun olanlar oldu ama memnun olmayanlar çok oldu. Nedeni şuydu. İşte bu senin kaolinin işte bizim pompalarımızı tıkıyor. Bu bize olmuyor. Biz bunu işte almayız, atmayız, kullanmayız. Şöyle bir nokta var. İnce bir nokta, nüans diyelim. Bizim köyün suları buz gibidir. Sütleğen köyü. Sütleğen köyü diye e, sosyal medya üzerinden arayabilir. Görsellere bakabilirsiniz. Köyün suları çoktur ve dahi suları soğuktur. Eskiden, çok eski zamanlarda, e, buzdolaplarının olmadığı zamanlarda bu suyun içine kavun karpuzları yatırırlar. Belli bir süre sonra yerlermiş. Şu anda hala bile bu suyun içerisine kavun karpuzu yatırıp soğutup yiyenler var bizim köyde. Yani şey olsun diye, nostalji olsun babında. İşte bu soğuk su Kaolini eritmiyor. Bizim esas e, tespit ettiğimiz husus bu. O yüzden ben sık sık size şunu hatırlatıyorum. Diyorum ki kaolin kilini soğuk suda kesinlikle çeşme suyuyla eritmeye çalışmayın. Çözeltmeye çalışmayın. Güneşte beklemiş su olsun. Ilık su olsun. Gerekirse güneş enerjisinden elde edilmiş su olsun. Yeter ki yani ılık su olsun. Ee, şöyle bir örnek de verebiliriz. Soğuk suya atılan küp şeker ile e, sıcak çaya atılan küp şekerin çözülme zamanını kendinizde e, yani mutlaka gözlemlemişsinizdir. Soğuk suya atılan küp şeker e, kolay kolay hemen çözülmez. Çözülmesi de uzun süre alır. Şimdi kaolin sonuçta taş olduğu için e, soğuk suda çözülmüyor. Çözünse bile belli bir zaman sonra dibine çök, dibe çökme yapıyor ve depolarda tıkanmaya sebep oluyor. Bu benim köylerime anlatamadığım bir husustu. O yüzden ben şu anda kendi köylülerime bu ürünü tavsiye etmekten vazgeçtim. Vazgeçtim derken yani artık çok fazla ısrar etmiyorum. Diyorum ki bu şekilde yaparsanız faydasını görürsünüz. Yapmazsanız da e, sonuçta siz bilirsiniz diyorum. Şimdi bu birinci meseleydi. İkinci mesele şöyle anlatayım size. Şimdi burada kaolin uyguladık ya ağaçlarımıza. Bana şunu söylüyorlar. İşte sen attığın bu kaolin işte bizim ağaçlarımıza olmadı, uymadı, işte fayda etmedi. E, cevizleri gösteriyorum. Bak diyorum ki cevizler gayet güzel, canlı. E cevizlerde tamam sıkıntı yok da işte bu Trabzon hurması işte olmadı. İşte kayısılara fayda etmedi. İşte şeftaliyi işte olmadı, yaramadı. Şimdi bu Trabzon hurması. Geldim. Bunun probleminin ne olduğunu çözmek için dibini açtım. Dibi açtım. Ee, bunun aşı yeri toprağın altındaydı. Ve dahi e, burayı üç güne bir sürekli suluyorlar. Yani ne olacağını, ne olabileceğini siz tahmin edebilirsiniz. Buradan. Aşı gözü hem toprağın altında hem de sürekli üç günde bir sulanıyor. Yani elbette ki yani bunun köklerinden rahatsız olması, hastalanması mümkün. Şimdi bunu daha sonra ben size bunun iyileşmiş halini göstereceğim.
Bir sonraki gelişimizde. Yani bunun e, gayet canlanmış ve iyileşmiş olduğunu göreceksiniz. Şimdi e, bana dedikleri senin işte e, kaolinin bizim kayısımıza fayda etmemiş dedikleri kayısıya gidiyorum şimdi. Cevizimizi görüyorsunuz. Gayet sağlıklı, sıkıntı yok. E, gövdesindeki kaolinimiz bayağı bir silinmiş. Tekrarlamak gerekecek. Neredeyse kırk günü geçti zannedersem. Burada sebzelerimiz var, salatalıklar var, acurlar var. Soğanları çok sık dikmişler. Kuru soğan diye dikmişler ama çok sık oldu olmuş. Bir de sürekli sulandığı için bu soğanlar ister istemez mantari hastalıklara maruz kalıyorlar. Nem yoğunluğundan dolayı. İşte soğanlarımız hasta oldu, işte kurudu diye de bir, bir şikayetleri var. Yani meselenin özünün ne olduğunu bilmeden e, yorum yapmak meselesi bu. Hani size onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi geldik bizim senin kaolinin işte bizim kayısıya yaramadı dedikleri kayısı. Gördüğünüz kayısı bu, gövdesini kaplamıştık ve epey silinmiş şu anda. Gördüğünüz gibi cap canlı. Hiçbir şekilde sıkıntısı yok ve dahi biz kaolini uyguladıktan sonra size şunu söyleyeyim. Filizler. Kaolin bitkilerinizde e, filiz patlaması yapar. Bunu özellikle söylüyorum. Bir daha söyleyeyim. Kaolin bitkilerinizde filiz patlaması yapar. Sürgün patlaması. Şu anda biz bu ağacımızda onu görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sürekli, yani alttan sürekli patlama yapmış filizlerimiz. Gayet canlı, sağlıklı. Diğer meyvelerimiz, şurada badem var. Şurada gördüğünüz gibi elmamız var. Orada incirimiz var. Şurada yine elma, şeftali, badem, diğer e, meyvelerimiz var. Hepsi gayet sağlıklı. Hiçbir şekilde sıkıntıları yok. E, sadece işte e, yani önünü arkasını bilmeden yorum yapmamak lazım. Onu size anlatmaya çalıştım.
Şimdi bostanlarımızı sulamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere inşallah.